Herkese yeniden merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fraktal geometri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, fraktal geometriye bir giriş yapmıştık. Fraktalların ne olduğunu öğrenmiştik ve bazı fraktal örneklerinden bahsetmiştik. Kurucusu Mandelbrot'tan bahsetmiştik. Bugün sizlerle birlikte fraktal geometrinin ilk ve en ikonik tanıtımlarından birisi olan Sierpiński üçgeninden bahsedeceğim. Sierpiński üçgeni bir fraktal yapıdır arkadaşlar ve çevresi raksarken kendisi alanı sonludur. Bunu göstereceğiz bugünkü videomuzda ve size de bir fraktal öğretmiş olacağım aynı zamanda. Oldukça önemli bir fraktal. Bu fraktal yapıdan sonra bir sonraki videomuzda Helfand-Koch kar tanelerini anlatacağım. Ters ve düz kar tanesi yine benzer şekilde çevresinde raksadığını ama alanının sınırlı kaldığını ne yapacağız değerli arkadaşlar göreceğiz. Şimdi Sierpiński üçgeni nedir diye sorarsanız arkadaşlar, Sierpiński üçgeninin oluşma hikayesi oldukça basit. Ee, nasıl? Şöyle. İlk başta bir eşkenar üçgen çiziyorsunuz. Şimdi fraktal yapının algoritmasından bahsediyorum size. Nasıl bir üçgen çizeceğiz? İterasyonlarımız ne olacak? Bunu matematiksel olarak gösterebiliriz tabii ki. Şöyle bir üçgen çizerek başlayalım. Hani elimden geldiğince şöyle eşkenar üçgene benzetmeye çalışayım. Tabii çok benzemedi ama olsun. Diyelim ki bir eşkenar üçgen bu. Ve ben bu eşkenar üçgenin, bu benim sıfırıncı adımım. Başlangıç yerim. İşte n eşittir sıfır iterasyonum olsun bu. Tamam. Ve ben bu üçgenin kenarlarının orta noktalarını işaretliyorum. Orta noktalarını işaretledim. Ve bu orta noktalarını birleştiriyorum. Şu şekilde birleştirelim mi? Bunu da burayla birleştirelim. Bunu da burayla birleştirelim. Tabii ki de artık oluşan dört tane üçgenin hepsi ne olacak arkadaşlar? Bir eşkenar üçgen olacak değil mi? Tam orta noktalar onlar çünkü. Açılar vesaire her şey aynı. Tamam. Daha sonrasında ben işte bu ortada oluşan bu üçgeni bu fraktal yapıdan kesip atıyorum. Tabii ki bu üçgensel bir bölge, yani içi boyalı olduğunu düşünün bunun. Ortadaki üçgeni kesip atıyorum. Şimdi elimde ne kaldı? Daha küçük ama yine ilk şekilde benzer eşkenar üçgenler kalmadı mı? Daha sonra bu benim birinci iterasyonumdu. İşte n eşittir bir. Bunu kestim attım. Ee, şöyle gösterelim. Bunu attığımızda elimizde ne kaldı mesela? Şurası kaldı, işte burası kaldı, bir de burası kaldı. Artık orta taraf yok. Tamam. Bu benim birinci iterasyonumdu. Şimdi ikinci iterasyonda ne yapacağım arkadaşlar? Geriye kalan üç eşkenar üçgen de için de aynısını yapacağım. Yani geleceğim. Kimler kaldı? Bu üç kaldı ya. Geleceğim. Bunun orta noktalarını birleştireceğim. Ortasını kesip atacağım. Yine orada da üç tane üçgen oldu. Bunların da orta noktasını birleştireceğim. Bunların da orta noktasını birleştireceğim. Kesip atacağım. Sonra bunlar için de aynısını yapacağım. Bakın burada üç tane üçgen için de aynısını yapacağım. Bunlar için de aynısını yapacağım. Ve bunlar için de aynısını yapacağım. Sonra bunlar için de yapacağım.
Yaptık diyelim ki. Şimdi geriye kalan üç üçgen içinde yapacağım hepsini. Zaten e, fraktal geometrinin mantığı buydu ya arkadaşlar. Bu iterasyonları sonlu sayıda değil sonsuz çoklukta yapmak ve ne olduğunu gözlemlemek. Bu bir fraktal örneği. Oldukça basit bir fraktal örneğidir. E, tanıtılan ilk fraktallardan, hatta Mendelbrot bunu kendisi de bulduğunu ama e, Sierpinski'nin biraz daha hızlı davrandığını söylüyor kendisinden. Tabii ki kend-, ikisi de Polonyalı matematikçiler. Bunları çizelim şöyle güzelce. Evet. Bu şekilde devam ettiğinizde Sierpiński üçgenini buluyorsunuz. Şimdi bizim aslında burada mantıksal olarak bu üçgensel bölgenin alanının sanki sıfıra gittiğini seziyoruz değil mi? Bakın çünkü gittikçe yer kaplayan alanlar küçülmeye başladı. Bayağı küçülmeye başladı hem de. Sanki ben bunu sonsuz sayıda iterasyon yaparsam Sierpiński üçgeninin alanının sıfıra gittiğini gösterebilirim. Zaten bugünkü videomuzda tamamen bununla ilgili. Sierpiński üçgenini umarım anlamışızdır. Neymiş algoritmamız arkadaşlar? Bir eşkenar üçgen çiziyoruz. O, o eşkenar üçgenin kenarlarının orta noktalarını birleştiriyoruz ve yeni bir eşkenar üçgen elde ediyoruz. Ve bu eşkenar üçgeni çıkarıyoruz. Ve bunu geriye kalan tüm üçgenler için tekrarlamaya devam ediyoruz. İterasyonumuz bundan ibaret arkadaşlar. Peki matematiksel olarak bunu nasıl gösterebiliriz? Yani öyle gözüküyor demek matematiksel olarak göstermeye yetmez biliyorsunuz ki. Arkadaşlar Sierpiński üçgeninin alanını sıfıra göstermek için şöyle diyebiliriz. İşte, e, şöyle diyelim. Teorem. Teoremimiz şu olsun arkadaşlar. S N Sierpiński üçgeninin alanını belirtsin. Yazalım şöyle. Sierpiński üçgeninin üçgensel bölgesinin alanı olsun. Üçgensel bölgesinin alanı olsun. Oradaki e, n ne diye sorarsanız iterasyon sayısı. Yani sıfırdaki iterasyon sayısı, birdeki iterasyon sayısı, ikideki iterasyon sayısı gibi gibi. Göstereceğiz ki limit n sonsuza yaklaşırken S N sıfırdır. Bizim göstermek istediğimiz şey tamamen de bu. Peki ispat diyelim arkadaşlar. İspatı ne üzerine yapacağız? İspatı aslında ilk başta iki yolla yapacağız. Öncelikle şunu bulmamız lazım. Acaba n'ninci iterasyondaki Sierpiński üçgensel bölgesinin alanı nedir? Ben bunu n'ye bağlı yazabilir miyim? Eğer bunu n'ye bağlı yazmayı başarırsam eğer zaten işim bitti. Direkt limit alıp na, tamam sıfıra, sıfıra yaklaşıyormuş, yakınsıyormuş diyeceğim. O yüzden buradaki asıl problem Sierpiński üçgeninin n'ninci adımdaki alanını yazabilmek. Onu yazacağım ve bunu da tümevarımla yapacağım arkadaşlar. Peki nasıl yapacağım? Şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım mı isterseniz? E, şekli çok güzel çizdiğim için dokunmak pek istemiyorum ama e, şöyle yapalım isterseniz. İspatımıza başlayalım. Şimdi Sierpiński üçgeninin yazalım. Sierpiński üçgeninin Sierpiński sanırım en üstünde nokta vardı. Sierpiński üçgeninin N'ninci adımındaki, üstte de n'inci adım yazdık mı? Tamam. N'inci adımındaki alanı S N olsun. Şimdi arkadaşlar bakın. İlk başta benim n eşittir sıfır için alanım neydi? Hadi eşkenar üçgenin kenarına bir şey dememiz lazım. Ee, ne diyelim buraya? A birim diyelim mi? A birim olsun bu eşkenar üçgenin bir kenarı. A birim, A birim. O halde ben e, S sıfırın A kare kök üç bölü dört olduğunu biliyorum değil mi? Birim kare olduğunu biliyorum. Neden? Direkt eşkenar üçgenin alan formülü arkadaşlar. Peki. Daha sonrasında ne yapmıştım hatırlarsanız? Ortadan bir üçgen kesip almıştım ve geriye üç tane üçgen kalmıştı. Bu üç tane üçgen ilk üçgenle benzerdi ve benzerlik oranı neydi arkadaşlar? bir bölü iki idi. Değil mi? Çünkü kenarı yarısına gidiyordu. Peki. O halde alanlar oranı ne olacak? bir bölü dört oranında azalmış olması lazım. Ama üç tane alan var. O yüzden şöyle diyebilirim. Ben isterseniz işte mesela ortadan kesip attığımız e, eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu a bölü iki bir birimdi ya. Şimdi ben S biri bulmak istiyorum mesela. S biri nasıl bulacağım? İşte a kare kök üç bölü dört benim asıl e, üçgenimin alanından ortadaki kestiğim üçgenin alanını çıkaracağım. Onu nasıl bulurum? İşte a kare bölü dört, işte kök üç bölü dört değil mi? Peki bunu yaptığım zaman ne bulacağım arkadaşlar? A kare kök üç bölü dört eksi a kare kök üç bölü on altı mı bulacağım? E bunu da yaptığım zaman ne gelecek peki benim karşıma? üç tane a kare kök üç bölü on altı mı gelecek? Birim kare. Peki. Burada bir sıkıntı yoktur umarım ki. Şimdi peki tümevarım yapmaya hazır mıyız? Valla bana sorarsanız hazır değiliz. Çünkü daha ne olduğu belli değil ki. Bakın ilk başta a kare kök üç bölü dörttü. Sonra üç a kare kök üç bölü on altı oldu. Yani ne olduğunu çözebildiniz mi daha? Bir adım daha yaparsak ama çözeceğimizi düşünüyorum. Şimdi S ikiye gelelim. İkinci iterasyonda, yani bir kez daha parçaladığımızda alan ne olur acaba? Ne yapmıştık arkadaşlar? Şunlar bizim ikinci iterasyondaki kare e, üçgenlerimizde hatırlarsınız. Hep kare diyorum ya. Hep e, ikinci iterasyondaki üçgenlerimizde. Bunu kestikten sonra peki geriye hangi üçgenler kaldı? İşte şu büyük üçgenler kalmıştı hatırlarsanız. Peki bu üçgenlerin peki bir kenar uzunluklarının ben a bölü dört olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Peki bakın dikkat edin. Sağ alt kısımda bu a bölü dörtlük üçgenlerden kaç tane var? üç tane. Burada kaç tane var? Burada da üç tane var. Burada kaç tane var? Burada da üç tane var. Demek ki aslında toplamda dokuz tane var. O halde ben S ikinin alanını artık hani büyük üçgenden çıkarma sayısı olarak yapmayayım. Çünkü çıkardığım üçgenler bir hayli artacak. Kalan üçgenler üzerinden yorumlayayım, daha mantıklı olacak. Peki. O halde dokuz tane üçgenim var ve bir kenar uzunlukları A, A bölü dört. O halde bunları yazarsam alanlarını A kare bölü on altı kök üç bölü dörtten ne geldi arkadaşlar? dokuz A kare kök üç bölü altmış dört mü geldi? Peki artık bence yazmaya hazırız. Neden? Arkadaşlar bakın ilk iterasyon sıfırıncı iterasyonda kaç üçgenim vardı? bir. Peki ikinci iterasyon, birinci iterasyonda kaç üçgenim var? üç. İkincisinde dokuz. Sanki üç üzeri n şeklinde bir artış gösteriyor gibi üçgen sayısı.
Zaten de öyle olmalı. Çünkü biz orta noktalarını kesip attığımızda her bir üçgenden üç tane üçgen çıkıyor ya. Mantık ona dayanıyor. Yani tümevarım adımında bunu kullanacağız. Peki. Bakın e, payda kısmı da dört üzeri bir, dördün karesi, dördün kübü şeklinde gidiyor sanki. O halde ben şimdi varsayım yapmaya hazırım. Varsayalım ki bu benim tüme, tümevarım varsayımı. Varsayalım ki S N ne olsun arkadaşlar? üç üzeri n bölü dört üzeri n. dört üzeri n olmaz. dört üzeri n artı bir. sıfır yazdığımızda dört vermeli. E, a kare kök üç birim kare olsun. Peki bakalım doğru mu yaptık? Mesela bir yazalım. üç bölü on altı a kare kök üç bölü dört. Bravo, doğru. iki, kendime bravo dedim. <laughs> iki yazalım. E, dokuz bölü üç altmış dört. Evet, a kare kök üç bölü dört. Tamam. Şimdilik e, ilk üçü tutuyor. Tabii ilk üçü tutuyor diye doğru mu olmak zorunda? Tabii ki de doğru olmak zorunda değil. Şimdi tümevarımla ispatlayacağız. Şimdi e, ne kümesi tanımlayalım? Bir A kümesi tanımlayalım. Tümevarım yapacağız ya. Bu A kümesi ne olsun arkadaşlar? Öyle n eleman n'lerden oluşsun ki S N dediğim arkadaş üç üzeri n bölü dört üzeri n artı bir çarpı a kare kök üç birim kare olsun. Tabii ki de biliyorum ki işte sıfır, bir, iki A'nın elemanı, onu gösterdik zaten. O yüzden A kümesi boştan farklı ve doğal sayıların bir alt kümesidir. Bu benim göstermek istediğim e, tümevarım için oldukça önemli bir adım. Bunu gösterdim. Sonrasında ne yapacağım? N'nin olduğunu kabul edeceğim ve n artı birin de orada olduğunu göstermeye uğraşacağım. Peki. İşte n eleman A olsun. İşte n eleman A olduğu zaman ne olacak arkadaşlar? S N dediğim arkadaş üç üzeri n bölü dört üzeri n artı bir çarpı a kare kök üç mü olacak? Tamam. Bu benim elimde var. Şimdi ben neyi göstermek istiyorum? S N artı biri göstermek istiyorum. Peki. Arkadaşlar S N artı biri şimdilik bir düşünelim. Şimdi ben şunu biliyorum değil mi? Her bir üçgende bu iterasyonu uyguladığımda her üçgen kendisinden çıkarılan bir üçgen sonucunda üç eş eşkenar üçgene bölünüyor. O halde aslında benim elimde kaç tane üçgen varsa bir diğer iterasyondaki üçgen sayım o üçgen sayısının üç katı olacak. O yüzden ben biliyorum ki benim küçük üçgenlerimin sayısı S N artı birde üç üzeri n artı bir olmalı. Çünkü bir önceki adımda üç üzeri n tane üçgen vardı. Çarpı bunların alanları. Dikkat edin. Biz birinci, sıfırıncı iterasyonda bir eşkenar üçgenin kenar uzunluğu neydi? A idi. Birinci iterasyonun oldu A bölü iki. Diğerinden oldu A bölü dört. Zaten orta noktasını alıyorsunuz ya, bu tanımdan dolayı böyle gelmeli. İkinci iterasyonda A bölü dört oldu. Yani kısacası A bölü iki üzeri n şeklinde gidiyor gibi hissettirmiyor mu size de? E, n'inci iterasyonda iki üzeri n olan e, bir, çok özür dilerim. A bölü iki üzeri n olan kenar uzunluğu bir sonraki iterasyonda ne olacak? A bölü iki üzeri n artı bir olacak. Bir daha ikiye bölünecek çünkü. Burada da umarım anlaşabilmişizdir. Peki.
O halde eşkenar üçgenlerin kenar uzunluğu a bölü iki üzeri n artı bir ya. Bunun bir de ben neyini alacağım? Karesini alacağım. Kök üç koyacağım. Bölü dört koyacağım. Tamam. Umarım buraya kadar da anlaşamadığımız hiçbir yer yoktur değerli arkadaşlar. Peki bunu hesaplayalım bakalım ne çıkacak? üç üzeri n artı bir, a kare kök üç geldi. Bölü iki üzeri iki n artı iki bölü dört birim kare gelmiş oldu. Bunu biraz daha devam ettirelim. Ne geldi? üç üzeri n artı bir a kare kök üç bölü şu ikinin karesi ya dört. Onu paydaya yazarsak iki üzeri iki n artı dört mü geldi? Peki. Bunu da şöyle yazalım. üç üzeri n artı bir a kare kök üç bölü bunu da dört üzeri n artı iki diye yazalım. E zaten tamam zaten bitti arkadaşlar. Bakın ben S n'in bu olduğunu göstermiştim. S n artı bir demek n artı birin burada olduğunu göstermek demek değil mi? Bakın n yerine n artı bir yazmışız. O yüzden ise n artı bir de S'dedir. E, özür dilerim S'de, A'da, A diye tanımlamıştık. A'dadır. O halde sonuç olarak tümevarım aksiyomları gereğince A eşittir N'dir. Yani kısacası her doğal sayı için bulduğumuz sezgisel olarak doğru olduğuna inandığımız alan formülü doğruymuş. Güzel. Peki. Buraya kadar da tamamız o halde. Şimdi bunu bilmek ne işimize yaradı? Bunu bilmek çok işimize yaradı. Çünkü artık soruyu bitireceğiz. S n eşittir. Neymiş demek ki? üç üzeri n çarpı a kare kök üç bölü dört üzeri n artı birmiş. E ben neyi istiyorum? Bu Sierpiński üçgeninin alanını istiyorum. Yani limit durumundaki halini istiyorum. O halde bu da limit n sonsuza ıraksarken <clears throat> ne olacak? üç üzeri n a kare kök üç bölü dört üzeri n artı bir mi olacak? Peki şurayla biraz oynayalım. Şimdi limit artık analize geçtik. Bakın limit n sonsuza giderken e, hatta bakın dikkat edin a kare, a kare kök üç bölü e, şöyle yapsak. Bu limiti şöyle yazsak. Limit n sonsuza giderken üç üzeri n bölü dört üzeri n, bir tane dört çaldım paydadan, çarpı a kare kök üç bölü dört diye yazsam olmaz mı? Neden bunu yazdım? Çünkü a kare kök üç bölü dördü sola alacağım. Limitin dışına. Çünkü n'ye bağlı değil ya. Eşittir. Limitin dışına alacağım dedim, almadım. A kare kök üç bölü dört limit n sonsuza ıraksarken üç bölü dört üzeri n şeklinde yazalım bunu da. Arkadaşlar görüyorsunuz ki payda paydan büyük. O yüzden bu limitin sonucu nereye gider? Sıfıra gider. Sıfıra gideceği için de bu çarpımda tabii ki de sıfıra gidecek. Soldaki kişi sabit zaten. Bunun niye böyle olduğunu umarım e, biliyorsunuzdur. Yani üç bölü dördün n'inci kuvveti. Çünkü birden küçük sayıları gitgide gitgide çarparsanız tabii ki de sıfırdan küçük bir sonuç elde edeceksiniz. Hocam ispatı nasıl diye sorarsanız limitin epsilon delta ispatından yapabilirsiniz. Çok zor bir şey olmasa gerek. Evet. Ama hani liselerde payda paydan büyükse işte sıfır, pay paydan büyük eşitse işte katsayılı oranı falan filan diye öğretildi ya. Oradan biliyorsunuzdur belki.
Peki o halde Sierpiński üçgenini anlattık ve Sierpiński üçgeninin alanının da sıfıra yakınsadığını gösterdik. Tümevarım da kullandık. Bakın cebir kullandık. İşte tümevarım sayılar teorisi kullandık. Analiz kullandık. Limit kullandık. Çok şey kullandık. Ee, başta ilk başta çevresi sonsuza gidiyor gibi bir şey dedim ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, bu üçgende e, çevre bakmıyoruz. Hani belki iç taraftaki çevresi olabilir ama o da çok önemli bir şey, mühim bir şey değil. Ki zaten ona baktığınızda da sonlu çıkacak. Bu fraktal yapıda çevre incelenmiyor. Sadece alan inceleniyor. Sierpiński üçgeninin alanının sıfıra gittiğini bu şekilde ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Şöyle baştan sona ufak ufak geçeyim. Siz de not almak isterseniz, ekran görüntüsü almak isterseniz alın arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Fraktal geometriye ilginiz artmıştır. Ee, umuyorum ki. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki derste de Koch kartanesini inceleyeceğiz. Ön, önceden çalışıp gelirseniz de tabii ki güzel olur. Daha iyi anlamlandırırsınız videoyu. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.